Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Tony.
Hello everyone, I'm Serkan Lewis. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Buraya nasıl geldik, ne iş yapıyoruz, amacımız nedir, Türkiye'de nerede yaşıyorduk, ne iş yapıyorduk, neler yapıyorduk, bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biz İngiltere'ye 2-2,5 sene önce geldik hemen hemen. Hemen hemen evet, 2-2,5 sene önce geldik. Biz buraya pandeminin ilk kısıtlamasında geldik. İlk kısıtlaması bitti. Uçaklar falan hani böyle hatırlarsınız bir ay, 1,5 ay falan böyle bir sıkıntı olmadan uçakların kalkış zamanı oldu. Bir ay, 1,5 ay pandeminin ilk kapanmasından sonra. O dönemde hani yaz ayına gelirken 2019, 2020 yaz ayına gelirken işte.
Yavaş yavaş yaz ayına gelirken işte.
Biz o dönemde buraya geldik. Burada fırında çalışıyoruz. Fırıncıyız. Ekstra işler yapıyoruz. Paket servis yapıyoruz. Order yapıyoruz işte.
Ordur.
Haftanın 5 günü fırında, 2 günü order yapıyoruz. 7 günü full çalışıyoruz. Normalde burada haftanın 5 günü çalışan insanlar 2 gün izin yapıyor veya ne bileyim bir gün izin yapıyor. Hani illaki izin yapıyorlar. Biz hani daha yaşımız genç, daha üretken bir zamandayız. Daha potansiyelli bir zamandayız. O yüzden biz devamlı çalışmayı tercih ediyoruz. Devamlı farklı işler yapmayı tercih ediyoruz. YouTube'a başlamaya karar verdik. YouTube'a başlayıp işte buraya gelmek isteyen insanların nasıl gelebileceğini, geldikten sonra neler yapabileceklerini, iş nasıl bulabileceklerini, kalacak yer nasıl bulabileceklerini hepsini detaylı bir şekilde bu kanalımızda sizlere anlatacağız, sizlere açıklayacağız. Buraya geldiğimizde nasıl geldiğimizi anlattık. Şimdi Türkiye'de nerede yaşıyorduk ve ne iş yapıyorduk?
Türkiye'de zaten turizmle uğraşıyorduk. Marmaris'te yaşıyorduk. Muğla Marmaris. Marmaris restoranlarda, otellerde çalışıyorduk. Breakdance yapıyorduk. Otellerde, restoranlarda şovlara çıkıyorduk.
Yani profesyonel olarak değil ama amatör olarak da değil. Yani kendi çapımızda yine bir şeyler yapabiliyoruz. 7-8 sene breakdance yaptık. Restoranlara, şovlara, entertainment yaptık. Sahnelerde bulunduk. İşte dans yaptık. Dans yarışmalarına katıldık. Underground Funky Bass, Red Bull'un düzenlediği Marmaris'te. 2010 olması lazım. 2011 olması lazım.
10-11 yıllar.
2010-2011 yılları olması lazım. YouTube'da çıkıyor bazen. YouTube'da izleyebilirsiniz. Underground Funky Bass yazdığınız zaman. Red Bull'un düzenlediği bir yarışmaydı. Oraya katıldık. Biz öyle zevkine katılmıştık zaten. Dünya ünlü dansçılar vardı arkadaşlar. Yani insanlar bir dans ediyordu, aklınız durur. Biz öyle işte bir şeyler öğrenmek için gitmiştik. Biz de yapıyoruz kendi çapımızda. Break dansa biz 9 yaşında başladık. 9 yaşı.
6 yaşında öğrenmeye başladık.
Aynen 6 yaş.
9 yaşında şovlara çıkmaya başladık.
Aynen öyle. 9 yaşında şovlara çıkmaya başladık ama işte 8-9 sene çıktık. 8-9 sene şovlara çıktık. Ve sonrasında işte istemediğimiz durumlar gerçekleştirdi. İşte bazı arkadaşlarımız artık dans etmekten sıkıldı. İşte yapmak istemeyenler oldu. İşte tartışmalar martışmalar. Biz de çok tartışmayı seven insanlar değiliz. Gerek de duymuyoruz. Dedik dağıtalım. Dağıttık. Grubu dağıttık. Sonrasında restoranda çalışmaya başladık. Ben restoranda çalıştım. Kardeşim buzcuda çalıştı.
Buz fabrikasının.
Buz fabrikasında çalıştı. Buz üretiyorlardı. Sonrasında otelde çalışmaya başladım. Kardeşim yine buz fabrikasında çalışıyordu. Kardeşim sonra bir ara Barlar Sokağı'na işe girdi. Ben de girdim. Beraber çalışmaya başladık aynı mekanda. Kaç sene çalıştık?
2 sene.
2 sene falan beraber çalıştık aynı gece kulübünde. Sonrasında o tekrar buzcuya gitti. Ben aynı gece kulübünde devam ettim. Fakat ismi değişmişti. Sahipleri değişmişti. İsmi değişmişti. Orada çalışmaya devam ettim. Pandemi geldikten sonra bütün turizm kapandı, bitti. İş bulamadık. İşte inşaatta çalıştığım oldu. Bu su borusu işte ev, tesisat, normal temiz su borusu evlerin altına döşedik bir abimizle sağ olsun. Pandemi döneminde bana iş verdi, yardımcı olmuştu. İhtiyacım olan bir dönemde yardım etti. Devam ettik bu şekilde. Yani arkadaşlar bizim hayatımız kısaca böyle. Kısaca böyle. İşte kendi halinde, kendi yanında kavrulmaya çalışan iki kardeşiz biz. YouTube çekeceğiz. YouTube'a video üretmeye başladık. İçerik üretmeye başladık. Çünkü arkadaşlar görüyorum, ben izliyorum bazen YouTube'da. İngiltere'de yaşayıp da video çeken insanların bir kısmı, bir kısmı diyorum arkadaşlar, çoğunluğundan bahsetmiyorum. Bir kısmı yok şöyle güzel böyle güzel, yok şöyle kötü böyle kötü. Ya çok kötülüyorlar ya çok iyimserli, çok övüyorlar, anladınız mı? Şimdi o kadar övülecek bir yerde değil, o kadar kötü kötü hale düşecek bir yerde değil. Tabii ki Türkiye'nin ekonomik durumundan daha iyi ekonomik durumu. Biz her şeyi şeffaflığıyla, her şeyi orijinalliğiyle öğrenebildiğimiz kadar, bilgisini alabildiğimiz kadar öğreneceğiz, bilgisini alacağız ve sizlere aktaracağız. Bunları video haline getirip size aktaracağız. Ekonomik durumu.
Ekonomik durum.
Ekonomik durum, İngiltere'nin ekonomik durumu.
%9 artmış ya ekonomik durum burada.
Yani enflasyon %9 yani en son baktığımda.
Kızlar el sallıyor ama bize mi sallıyorlar? Kime sallıyorlar bilmiyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Arkamızdakilere sallıyorlar büyük ihtimal. Arkamızda balkonda insanlar var. Onlara sallıyorlar büyük ihtimal.
Değil mi?
Çok sevindim bana sallıyorlar diye. <laughs> Direkt böyle atlayacaktım. Normal böyle bir kurt gibi atlayacaktım yani. Turkey Wolf <laughs> deyip atlayacaktım üstlerine harbiden. Diyecektim. Bana mı el sallıyorsunuz hanımefendi? <laughs> Biraz
Mesela zaten Türkiye'de bir de buradaki market fiyatlarını kıyaslarız.
aynen öyle bir video çekeriz zaten. Hani Türkiye vs İngiltere market fiyatları. Veya ne bileyim Londra'yı gezebiliriz. Manchester'ı gezebiliriz. Liverpool'a gidebiliriz.
Kısa bir gece hayatı da yapabiliriz.
Gece hayatını çekebiliriz. Birçok şey yapabiliriz. Aklımızda birçok şey var. Hepsini yapmaya, hepsini göstermeye gayret edeceğiz. Elimizden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar videomuzu beğenin.
Abone olun.
Abone olun. Like atın. Ki bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bakın Tony söylüyor işte. Bunları yapalım ki videolarımızdan haberdar olun. Videolarımız izlenmesi artsın.
Daha kaliteli videolarla karşınıza çıkalım.
Aynen öyle. Bizim de böyle hevesimizi arttırın. Gerçekten. Bu yola çıktık. Gerçekten bir hevesle çıktık. Bizim de böyle motivasyonumuzu, bizim de böyle moralimizi biraz yükseltin. Zil, zildirim, bildirim hepsini açın yani arkadaşlar. Böyle olmaz. Çünkü sizler için çekeceğiz. Sizlere tanıtmaya çalışacağız. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Bu videomuz da buraya kadar.
Evet arkadaşlar.
Kendinize çok dikkat edin, yine tekrar söylüyorum. Kanalı beğenip yorum yapmayı, <laughs> abone olmayı, hani like atmayı falan unutmayın arkadaşlar.
Evet, abone olmayı.
Bildirimi, zildirimi, bildirimi falan hepsini açın arkadaşlar. Açın ki güzel şeyler yapalım. Sizin de haberdarın.
Yani videolarımız hemen önünüze düşsün.
Aynen öyle. Videolar önünüze düşsün ve videoları beğenin ki arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, hani çok fazla söylüyorsun diyebilirsiniz. Ama beğenin ki videolarımız üst kısımlara biraz çıksın, izlenmesi artsın. Yeni kanal olduğu için arkadaşlar çok fazla video önerilmeyecek. Önerilenlere girmeyecek. Önerilenlere girmeyeceği için çok fazla izlenmeyecek. Biz bunun farkındayız. Beğenin ki önerilenlere girsin, izlensin.
Güzel video.
Güzel videolarla tekrar karşınıza geleceğiz.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.